İran, İsrail'e balistik füzeler fırlatıyor. Tel Aviv'de gece boyunca sirenlerin çaldığını söyleyebiliriz. İsrail ise bu defa İran'ı savaşın başlangıcından bu yana en uzak menzilli saldırıyı düzenledi. İsrail topraklarına yaklaşık 2300 kilometre ötedeki Meşhed Havalimanı'nda yakıt ikmal uçağı hedef alındı.
İsrail'in İran'a başlattığı savaşın 3. gecesinde de gökyüzünde füze yağmuru vardı. Taraflar karşılıklı saldırılara devam etti. Gerilim her geçen saniye yükseldi. İran saldırılarının son dalgası cumartesi 23'ten kısa süre sonra başladı. Kudüs ve Hayfa'da sirenler çaldı. İran özellikle Hayfa'yı hipersonik balistik füzelerle vurdu. Füzeler İsrail Hava Savunma Sistemi Demir Kubbe'yi delip geçti. Hızla Hayfa'yı vurduğu anlar böyle kaydedildi. İran düzenledikleri saldırıyla Hayfa limanında patlayıcı madde imalatı ve tarımsal faaliyetlerde kullanılmak üzere depolanan amonyum nitrat stoklarının tamamının yok olduğunu iddia etti. İran, İsrail'in orta ve kuzey bölgelerine de füzeler fırlattı. Sivil yerleşim yerlerine düşen füzeler can kayıplarına neden oldu. İran ordusu ikinci dalga saldırıların sinyalini sosyal medyadan verdi. 0100 paylaşımı yapıldı. Bu paylaşım üzerine ikinci dalga saldırılarda İran Tel Aviv'in güneyindeki Bat Yam'ı vurdu. İsrail ise İran'ın petrol tesislerini hedef aldı. Başkent Tahran yakınlarındaki Şahran petrol deposu alev alev yandı. Yetkililer durumun kontrol altında olduğunu duyurdu. İsrail, İran Savunma Bakanlığı binalarını da vurdu. Tahran'ın Nubonyat bölgesindeki Savunma Bakanlığı ve İsfahan eyaletinin merkezindeki Savunma Bakanlığı karargahı hedef alındı. Amerikan medyası İsrail'in İran'ın dini lideri Ali Hamenei'nin de hedef olabileceğini yazdı. Wall Street Journal'ın İsrailli bir yetkiliye dayandırdığı habere göre İran'ın dini lideri Ali Hamenei'nin hedef alınması ihtimal dahilinde denildi.